Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün sizlere nefis bir borcam pastası tarifiyle geldim. Kardelen yapıyoruz. İlk olarak oda sıcaklığında 4 adet yumurtayı kırıyoruz. İçerisine bir su bardağından bir yahut iki parmak eksik olacak şekilde şekeri ekleyip krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpıyoruz. Daha sonra içerisine 1,5 su bardağı normal un kullanıyorum. 1 paket kabartma tozu ve vanilya özütü kullanıyorum. Yoksa bir paket vanilya kullanabilirsiniz. Bunları spatula ile havasını söndürmemeye gayret ederek alt üst ediyorum. Büyük boy kare borcamımızı alıyoruz. Bunu yağlayıp kek harcını içerisine döküyoruz. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Minimum 30 dakika açmıyoruz. Zaten 30 yahut 45 dakika arasında pişmiş olur. Kontrollü olmakta fayda var. Bunu bir güzel yaydık. Daha sonra bir yuvarlak kabın içerisine 600 ml süt ve yarı paket kremayı koyuyorum. Bunları bir güzel çırpıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Bununla keki ıslatacağım. Daha sonra da pastamızın kremasına geçiyoruz. Kreması nefis, ipeksi bir kıvama sahip. Oldukça lezzetli. Şöyle 1 litre sütümüz var. Bunun içerisine yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta ve 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde toz şeker koydum. Bunları karıştırıyorum. Ocağa alıyorum ve muhallebi kıvamına gelmesini bekliyorum. Ocaktan aldıktan sonra da içerisine birkaç damla vanilya özütü kullandım ben. Bir paket vanilya ekleyebilirsiniz. Daha sonra 80 gram beyaz çikolata ve 1 yemek kaşığı da tereyağını ilave edip çikolatalar eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Dokusu inanılmaz güzel oldu. Bu arada kekim pişti, soğudu. Ben bunu böyle bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye böldüm. Şimdi o buzdolabına koyduğumuz kremalı ve sütlü karışımı keki ıslatmak için kullanıyorum. Yarısını alt tabakayı ıslatmak için kullandım. Bu arada soğuyan muhallebimizin üzerine de yarı paket kremayı da ilave ettim ve güzel bir şekilde çırpıyorum. Kıvamı daha da güzelleşiyor bu şekilde. Şimdi çoğunu bu ilk tabakaya dökeceğim. Az kısmını, birazını ayıracağım ki bunu da en üst tabakaya döküp kapatabileyim pastayı. Burada düzeltmeleri yapıyorum. Arasına ben ruby çikolata ve Antep fıstığı kullandım. Fakat sütlü çikolata, bitter çikolata, beyaz çikolata, fıstık değil, kuru yemişlerden istediğiniz ceviz olur, fındık olur, yer fıstığı olur. Bu şekilde süsleyip geriye kalan o diğer parçayı da üzerine koyuyorum. Muhallebinin kalanını da ilave edip bunu bir güzel düzeltiyorum.
Ve son olarak üzerine Hindistan cevizi tozu döküyorum. İçerisine ne kullandıysam üstüne süsleme olarak aynı malzemelerden kullanıyorum. Hem görsel anlamında daha güzel olması için hem de lezzetine lezzet katsın. En son minik dokunuşlar olarak. Bu arada buzdolabında minimum 3-4 saat bekletmeniz gerekiyor. Fakat bu tarz borcam pastalarını bir gün önceden yapıp bir gece buzdolabında muhafaza ettiğiniz zaman kıvamı ve kekin, pastanın dokusu daha tok bir kıvama sahip oluyor. Lezzetine ise lezzet katıyor. Gerçekten biz çok beğendik. Misafirlerim de çok beğendi. Denerseniz sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.